Akıncı Üssü davasının karar duruşması bugün sonuçlandı. Ankara'yı özellikle savaş uçaklarıyla o gün kana bulayanlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bütün dünyaya rezil eden vatan haini FETÖ'cü pilotların ve yer unsurlarının yargılandığı Türkiye'nin en çok sanıklı davası Akıncı'da bugün karar verildi. Sivil imamlara ve teröristlere çok ağır cezalar verildi. 3 yıldır bu mahkemeler devam ediyordu. 3 yıldır biz devamlı katıldığımız mahkemelerde hep şunlara şahit olduk. Devletimize sürekli tehditler savuran, Cumhurbaşkanımıza sürekli tehditler savuran, mahkeme heyetine, mahkeme başkanına, savcıya sürekli tehditler savuran bir sanık profili gördük orada. NATO'ya güvendiklerini belirttiler. Bu ve buna benzer şeylerde hiçbirinde bir pişmanlık emaresi görmedik, hiçbirinde itiraf görmedik. Emniyetteki ifadelerini özellikle reddettiler. Fakat bugün gelinen noktada en başta sivil imamlar, FETÖ'nün sivil imamları olmak üzere diğer o dönemki askeri unsurları, o teröristler çok ağır mevcut kanunlarımızın el verdiği ölçüde çok ağır cezalara çarptırıldılar. İnanıyoruz ki şehitlerimizin kanı yerde kalmadı. İnanıyoruz ki gazilerimizin kanı yerde kalmadı. Şehitlerimizin yetimleri müsterih olsunlar. Devletimiz dimdik ayaktadır. Devletimiz kuru tehditlere ve ihanete papuç bırakmamıştır. Allah'ın izniyle bu ve bunun gibi darbe girişimlerine, ihanete hem biz halk olarak, vatandaş olarak, 15 Temmuz Hakkaniyet Ocakları olarak hem de devletimiz göstereceği reaksiyon ile bundan sonra bu ve buna benzer hiçbir girişime prim vermeyecektir. Devletimiz sağ olsun, milletimiz sağ olsun diyoruz ve bu işin peşini bırakmayacağımızı beyan ediyoruz.